Paha biçilmez hazinelerle dolu dünyamızın henüz keşfedilmemiş eserleri artık mercek altında. Mo, Mek ve Mip nadir bulunan eserleri ortaya çıkarmak konusunda ise tam bir uzman. En zorlu görevleri bir bir aşarak kayıp eserleri ait oldukları yere ulaştıran hazine takipçileri zamanla en değerli hazinenin dostluk, nezaket ve saygı olduğunu keşfediyor. Hazine Takipçileri Pazartesi gününden itibaren hafta içi her gün T R T Çocuk'ta.
Arkadaşlar, çocuklar hala izliyor mu?
Evet.
Huha!
Hala izliyorlar.